Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni video ile karşınızdayız. Ee, bu videoda da e, bir önceki videoda shorts videosu olarak oda turu çekmiştim ve o açıklama kısmına yazmıştım ki çok yakın zamanda ev turu videosu gelecek ve o gün bugün geldi şükür. Tabii vaktim olamadı. Hem okul var, ödevlerim var. Bir de artı yani üstüne program veriliyor. Yani yetişemiyorum arkadaşlar. O kadar zor ki yani bu sene bayağı konular var ve yetişemiyorum. Gerçekten bayağı yani yetişemiyorum. Yani ben program mı yapayım? Ödev mi yapayım? Yoksa konu mu çalışayım? Yani tam anlamıyla yetişemiyorum. O yüzden bugün müsait olabildim ve çekeceğim. Yani heyecanlıyım, mutluyum. Bir e, kaç sene önce çekmiştim ve gene çekeceğim. O zaman daha küçüktüm. E, hatırlamıyorum yani. Belki de vardır. Yani var da ben hatırlamıyorum yani ne zaman çekildiğini. O yüzden gene çekeceğim. O zaman hemen videoyu uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi koridordan başlayacağım ve diğer odalarla beraber göstereceğim. Arkadaşlar bura koridor. Böyle giriş kısmı böyle. Buraya büyük salon girişi. Ee, burada da zaten giriş zaten böyle. Kapı da orada. Şimdi ilk öncelikle bura lavabo. Şöyle ışığımızı da açalım. Buranın kusuruna bakmayın lütfen. Aa, böyle. Bura annemle babam kullanıyor. Yani ben kullanmıyorum burayı. Geçelim. Şöyle. Ee, burada da böyle. Bunlar ta geçen seneden beri atacağız tabii yani, daha ne yapabilirim arkadaşlar. Böyle. Bura mutfağımız arkadaşlar. Böyle. Biraz kameram bulanık çıkabilir. Özür dilerim. Çünkü eski tabletimle çekiyorum. Şöyle bir mutfağımız var. Ee, burada annem bir diyet listesi var. Kusuruma bakmayın. Ee, burada kiler böyle. Bir dolap, üstünde de fırın böyle. Buraya arkadaşlar ihtiyaçlarımızı bırakıyoruz. Ee, öyle yani. Burada da tabii görmüşsünüzdür. Ee, ilaçlarım var ve vitaminlerim var. Bu şurubun ben bazenleri hem hap kullanıyorum hem de e, şurup. Mesela bu hap alerji hapım kullanıyorum hala ve çok iyi geldi. Mesela ben grip olduğum zaman oho yani bir iki aya bu gidiyor gripim ama bu Lemont kullandım. Bayağı iyi geldi yani. Bu vitamini e, bunun tadı arkadaşlar çok kötü ya. İçinde şunu çekeyim.
yirmi sekiz kaşık var şöyle. Ve mesela bunu okuldan geldikten sonra aç karnına içiliyor. Ben aç karnına içiyorum. Bunu sabah ekmeğin üstüne damlatıp, damlatıp içiyorum. Burun spreyim, işte bu annemin vitaminisi. Ee, bu da annemin, bu da annemin, bu da e, bu da benim. Dodex. E, bu küçük böyle e, şişenin içinde küçük e, kırıp suyun içine atılıyor. Ama tadı affedersiniz krem gibi. Yani çok kötü. Öyle. Şimdi balkonumuzu gösterelim arkadaşlar. Balkonumuz şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burada pencere yani şu olarak. E, mesela bugün hava çok güzel. Bakın. Bu insanlar gelip geçiyor. Öyle yani. Ee, bizim evde klima olduğu için bunu da üstünü örtülmüş şükür. Annem örtmüş. Öyle. Bizim bahçemiz falan öyle. Bahçemizi de göstermemişsinizdir. Bahçemiz de şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bahçemiz de böyle. Tabii arka taraflar falan da var. Bir ara onun da videosunu çekerim. Şimdi hemen geçelim diğer odalara. Burası arkadaşlar oturma odamız. Şöyle. Daha doğrusu kapıyı buraya geçeyim. Şöyle geniş açısı olarak böyle. Orada bunlar babamın okuldan için. Bir de babam kitap okuyor. <laughs> Gözlüğüyle beraber burada. Ee, işte benim e, annemin bilgisayarda yani okul işleri olduğu için bilgisayardan çalışıyor buradan. Buranın da kusuruna bakmayın. Yani dağınık değil aslında ama olsun. Öyle. Şimdi bu dolapların, dolapların içinde ne var diyeceksiniz. Ee, burayı göstereyim. Diğer tarafları göstermeyeyim. Burada ayakkabılarımız var. Hem benim hem babamın hem de annemin. Şöyle göstereyim. Buraya da işte ihtiyaçlarımızı, poşetlerimizi, ıslak mendil falan filan işte bırakıyoruz. Öyle. Yani. Şimdi hemen geçelim büyük salona. Burada böyle ayna. Bu da ben. Ee, büyük salonumuzda geniş açısı şöyle. Arkadaşlar. Şöyle adımını attım. Girdim içeriye. Böyle. Bir burada ayna var. Bir de burada ayna var arkadaşlar. Bu da benim fotoğrafım ya. <laughs> Kusuruma bakmayın da saçım o zaman böyle kesildiği için ve kötü çıkmış da olabilir. Sorry. Bu da ben.
Şimdi bu arada arkadaşlar şu iki çiçeği de e, biri yani iki çiçeğim de bir ayrı teyzem aldı, bir de diğer ayrı teyzem aldı. Ve ikisi de yani çok güzeller. Teşekkür ederim onlar için. Ariyetten. Ee, böyle. Şimdi geçelim diğer odalara. Bura lavabo. Şöyle ışığımızı açalım. Kapımızı da itelim. Geniş açısı olarak şöyle. Buranın kusuruna bakmayın. Bu annem içini yıkamış diye böyle. Ee, birazdan kaldıracağım. O yüzden böyle. Arkadaşlar. Ve bu da ben. Şimdi çıkalım şuradan. Işığımızı da hoppa kapatalım. Kapımızı da çekelim. Ve en güzel anı geldi. Şimdi burada benim odam. Şöyle arkadaşlar. Geniş açısı, yerini değiştirdim tabii. Kış geldi. Ben hem yaz hem de kış olarak böyle yer, e, yatağımın, dolabın yerini değiştiriyorum. Şöyle yeni odamın tarzı şöyle arkadaşlar. Masam halen aynı yerinde. O küçük mini dolabım da aynı. Böyle benim odam şu şekilde. Ee, tabii burada benim bakım şeylerim var. Şu e, şu çekmecemde göstermiştim ama gene göstermek istiyorum. Böyle cüzdanım falan var. Şarj aletlerim, işte mini vantilatörüm, <laughs> kılıflarım, tokam falan, hoparlörüm de var. iPad'im. Ben bundan çekmiyorum da genellikle e, bu tabletimden çekiyorum. O yüzden bu telefonumu artık kullanmıyorum. Çünkü yeni telefonum oldu. E, hatta atmıştım da. Her neyse. E, burada ikinci çekmecem. Şöyle. Burada benim ikinci çekmecem. Burada bakın ürünlerim falan var. Kullanıyorum. Şu çok güzel de ben bir keresinde süreyim dedim. Yani meğersem renklendirici de şey yapıyormuş. Yani silmeye çalıştım, çıkmıyordu. Zorla sildim ve çıktı şükür. Yani dudağıma sürmüştüm ve çıkmadı. En sonunda e, şey yaptım. İyice sildim ve çıktı, şükürler olsun. Yani bunu nadir kullanıyorum. Öyle. Böyle mini e, kurutma makinem var. Bu siyah noktalarım için. Trendyol'dan aldım. Şöyle hatta göstereyim. Şöyle çok güzel yani. Ben bir kullanıcıdan, Instagram kullanıcısından gördüm. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani burnunuzdaki bütün siyah noktalar ne varsa çıkartıyor yani. O kadar yani, affedersiniz de şimdi söyledim. Öyle. Ee, Pandora kutusu. <laughs> Bu arada e, doğum günümde teyzem bana, yani ablam diyelim daha doğrusu, bana küpe almıştı kalpli. Öyle. Bitelim şimdi.
Bu en son katta da <laughs> çoraplarım var. Bunda da ayıp bir şey yok. Öyle çoraplarım var. Burada da böyle. Şöyle. Bu da benim ne zaman çekilmiş bakalım tarihine. iki bin on yedi iki bin on sekiz ama çok küçüğüm ve çok güzelim. Ee, burada da masam gördüğünüz gibi. Şöyle. Tabii dolabımı falan da çekeceğim. Burada çekmeyeceğim. İçi şöyle. Tabii altında da var da ben şu an böyle düzenlediğim için gözüküyor. Kapatalım. <laughs> Ee, burada da okul eşyalarım falan. Bakın mesela okul eşyalarımı tam göstereyim size içini. Belki de göremeyebilirsiniz. Böyle. Defterlerim falan var. Kullanıyorum. Burada da e, bunların içinde de kırtasiye malzemelerim var. Burada kuru boyalarım, keçeli kalemlerim falan var. Böyle. Bu arada bu baloncuk kuzenim bana hediye etti. <laughs> Küçük kuzenim. Yani teşekkür ederim ona şimdiden. Öyle. Bu da benim masam. Şöyle. Bu arada bu da yeni telefonum. iPhone on beş. iPhone on bire ne oldu derseniz size. Onu artık ben kullanmıyorum. Şu an içeride duruyor. Ama çok güzel yani arkadaşlar. Şöyle bakın. Mesajlar gelmiş gene. Yani kim göndermiş artık bilmiyorum. Bakacağım sonra. Ee, burada da mini dolabım. Şöyle defterlerim. Okuma kitaplarım işte. Defterlerim, kitaplarım. Mesela şurada devlet kitaplarım var. Şöyle göstereyim. Devlet kitaplarım var. Ve ayrıyetten de buradan da test kitaplarım var. Yani çok her an açtığımda şuralar, şuralar hemen düşüyor. Korkuyorum. O yüzden tam açamıyorum böyle. Bu arada şu sarılar e, bizim okulumuzun yayınları. Eksen yayınları ve çok güzel. Bu Workwing e, biraz zor. Ama çözüyorum gene de. Böyle. Dolabımı göstermedim. Dolabımı hemen göstereyim. Dolabımın içi böyle çift taraflı olan. Böyle tabii daha yazlıklar kaldırılmadı ama kaldıracağız. Yani böyle içi. Alt tarafta da böyle kotlarım, eşofmanlarım falan var. Üst tarafta da böyle kışlıklarım var. Arkadaşlar tabii kışlıkları kaldır, kal, ay konuşamadım bir türlü. Yazlıkları buraya kaldıracağız. Kışlıklar da maalesef aşağıya inecek. Mutsuzum ya. Niye hemen yaz bitti? O yüzden mutsuzum. Ee, burada da çantalarım, işte spor aletlerim falan. Voleybola gidiyordum. Artık kış geldiği için belki de gidemeyebilirim, bilmiyorum. Böyle.
Burada da işte pijamalarımı falan bırakıyorum. Öyle kıyafetlerimi bırakıyorum. Burada da büyük ihtimalle yazdıklarım var. Annem böyle <laughs> yapmış. Kusuruma bakmayın. Şimdi diğer odaya da geçmeyeceğim. Bura mahrem yeri olduğu için. Burada yatak odası. Annemle babamın yeri. O yüzden göstermeyeceğim. Müsait değil. Yani öyle. Bu kadardı yani arkadaşlar. Ay ben de yoruldum. Şimdi e, bir de kısacası bir telefonumdan bahsetmek istiyorum. Şöyle sileyim. O kadar mesaj gelmiş ki arkadaşlar. Yani bunu ben Trendyol'dan aldım gene. E, kırk dokuz ne kadardı ya? Bir dakika size hemen yazayım göstereyim. Ay yoruldum. Ah nefes nefese kaldı. Trendyol'dan göstereyim. Tam fiyatını hatırlamıyorum. Yani kırk dokuzlarda bir şeydi ama tam hatırlamıyorum. Göstereceğim. Şimdi benim aldığım iPhone on beşti. Evet, iPhone on beş. Evet, benim aldığım bu arkadaşlar. Şu renk. Zaten kameranın arkasından da gözükebilir. Bunu aldım. Ee, kırk dokuz. Evet, doğru demişim. kırk dokuz bine aldım. Ve bayağı uygun fiyatlı. yüz yirmi sekiz gigabayt ve mavi. Ben aslında bu ya pembe alacaktım ben ya da e, siyah rengini alacaktım. Ama en çok e, bu mavi gözüme <laughs> çarptığı için mavi aldım. Daha iyiydi. Aslında arkadaşlar ben iPhone on altı alacaktım. Annemin sözü vardı. Ama artık almadım. Yani aslında alacaktım da daha dedim bunu alayım. Ee, şey aslında şöyle bir sözü vardı. Neden derseniz size. Ee, çünkü ne zaman diyeyim? İşte L G S'den önce mesela ben şu an dokuzuncu sınıfım. Mesela e, L G S döneminde abimin düğünü vardı. Benden büyük olduğu için abi diyorum. Aslında benim kuzenim oluyor. Abimin düğünü vardı, tamam mı? İşte annem dedi ki sen gelme, L G S dönemi var, evde otur çalış. Ben Almanya'ya gideyim. Onlar Almanya'da yaşıyorlar kuzenlerim. Ee, bir çoğu kuzenim Almanya'da, bir yarısı da burada yaşıyor, Iğdır'da. Her neyse dedi sen Iğdır'da kal. İşte derslerini falan çalış. L G S'en var bu sene dedi, çalış. Ben sana iPhone on altı alayım. Ben de dedim ki anne bak bu abimin kuzenini hiç görmedim. Yani kınası falan da oldu, nişanı da oldu. Yani hiç gitmedim ve çok üzülüyordum dedim. Neden gitmiyorum abimin düğününe yani. Ben de annemi zorlattırdım. Dedim anne geleceğim geleceğim diye. Annem de dedi ki yok sen oturacaksın Iğdır'da. Dersini çalışacaksın. Ben gideceğim dedi. Ben de dedim ki yani telefonla beni nasıl yani kandırıyorsun? Hani zaten alacaktım telefon yani ne bileyim daha artık bunu aldım. Annem de dedi ki iyi peki sen bilirsin, sen kaybedersin dedi. Ben de geldim yani gittim Almanya'ya daha doğrusu. Bir hani bu ikinci gidişim. Ee, bir de ne zaman gitmiştim? Ee, e, geçen yok.
Yani bayağı oldu ya, hatırlamıyorum. Ama gitmiştim. Bu ikinci gidişim. Eğer gene gitsek e, ailecek şey olsak üçüncü gidişimiz de olabilir. Yani daha belli değil. Yani öyle. Bu arada o iPhone on birimde da artık ne yapacağım diye sorarsanız da şu an evde halen duruyor. Bu Oppo telefonumda artık Allah'a emanet ediyorum. Yani daha bunu ne yapacağımı hiçbir bilgim yok. İkisi de şu an evde ve duruyor. Yani ne yapacağımı benim de kafam çok karışık yani. Ne yapacağım diye düşünüyorum. Yani hiçbir bilgim yok yani öyle. iPad'imi de aynı şekilde Trendyol'dan aldım ve ikisinden de memnunum. Bunu da Trendyol'dan aldım ve hiçbir sıkıntısı yok. Yani çok iyi. Bu arada bu kılıfını internetten almadım. Iğdır'dan aldım. Ee, bir e, telefon kılıfı, telefon satan yerde vardı. Ve bayağı uygundu fiyatı. Ama fiyatı ne kadar derseniz hatırlamıyorum. Hem de rengiyle uyumlu aldım yani. Dedim inşallah yani telefon rengiyle uyumlu bir şey olur dedi. Ve şükürler olsun oldu. Ve buldum. Yani bir gün olsa telefon turu da gelecek inşallah. Böyle. Telefon turu da gelecek inşallah iPhone'umda. Hatta şimdi de gösterebilirim de aslında tam vaktim olmadığı için biraz hızlı hızlı çektim. Ama siz bunu yavaşlatarak da ev turu videosunu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Yani öyle. Video bu kadardı. Yeni bir videoyla o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.